Sırada Kalakay tıgırtmamız.
Abim, geri gelebilir miyiz hep birlikte? Geriden alalım ki net alalım.
Evet.
Çok değerli protokol ve Tepreş alanında bulunan misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi bu kalakay tıgırtma bizim Kırım'dan gelgen geleneklerimiz, yüzyıllarca devam etken. Bunı atalarımız baharın arı geçmesi için, verimli geçmesi için, önümüzdeki yıllar için bu kalakaylar şimdi sayın başkanlarım tıgırtacaq. Kalakaylarımız eğer ön tarafları, yüz tarafları kelirse, bu yıl çiftçilikte verimli bir yıl geçirecekmizdir tarımda. Eğer kalakaylarımızın köbüsi ters yağı kelirse, o yıl bereket qıt olacaktır. Bu görenek ve geleneğimizi devam ettiremiz. Evet, başkanlarım, hazır mıyız? Bir.